Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle çizme zeytin tarifi paylaşıyorum. Ben zeytinlerimi önceden çizdim. Bu çizim aşamalarını sizlere çekmedim. Bunu herkes biliyordur zaten. Ben zeytinlerin üzerine 3 çizik attım. Bunu çabuk tatlansın diye yaptım. Eğer daha geç tatlansın istiyorsanız 1 ya da 2 çizik de atabilirsiniz. Sonrasında böyle cam bir kavanozun içerisine zeytinleri alıyorum. Ben sağlıklı olması açısından cam kavanoz kullandım. Dilerseniz pet şişelerin içerisine de alabilirsiniz. Cam kavanozun içerisine aldıktan sonra üzerini geçecek kadar üzerine su ilave ettim. Ve tatlanması için her gün suyunu değiştirdim. Yaklaşık olarak 10 gün gibi bir sürede zeytin tatlandı. Şimdi artık kurum aşamasına geçiyorum. Ben bir tane limonu bu şekilde ince ince dilimliyorum. Dilimledikten sonra üzerine bir yemek kaşığı kaya tuzu ilave edip limonları karıştırıyorum. Bunu zeytinin içerisinde limonların erimemesi için yapıyorum arkadaşlar. Böyle yarım saat, bir saat kadar bu limonları tuzda bekletiyorum. Limonları bir kenara alıp söylediğim gibi yarım saat, bir saat kadar beklettim. Şimdi artık zeytinin son suyunu süzüyorum. Zeytinin suyunu süzdükten sonra şimdi artık zeytini kurmaya başlıyoruz. Kavanozum 7 litrelik olduğu için içerisine 1,5 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum. 7 yemek kaşığı da kaya tuzu ilave ediyorum. Burada her 1 litre için 1 yemek kaşığı kaya tuzu kullandık arkadaşlar. Eğer 1 litrelik kavanoza kuracaksanız 1 yemek kaşığı kaya tuzu, 1 tatlı kaşığı toz şeker ilave edebilirsiniz. Şimdi burada ben 5 tane de limon sıkıyorum. Limonlarım gördüğünüz gibi oldukça yeşil. Yeşil olduğu için de çok ekşiler. Şimdi kavanozların yan kısımlarına ve üzerine limonlardan yerleştiriyorum, limon dilimlerinden.
Yani şöyle baktığınız zaman aslında 6 tane limon kullanmış oldum. Bir tanesini dilimleyerek içerisine yerleştirdim. 5 tanesinin de suyunu içerisine ilave ediyorum. İnanın limon tuzu kullandığınız zeytinden daha çok dayanıyor. Bundan emin olabilirsiniz. Ve artık üzerine geçecek kadar su ilavesi yaptıktan sonra kapağını kapatıyoruz. Şöyle zeytini bir alt üst edip karıştırıyoruz. Karanlık ve serin bir yere alıyoruz. Bir haftanın sonunda zeytinler olmuştu. Artık zeytinlerimizi çıkarıyoruz. Gördüğünüz gibi rengi de harika olmuştu zeytinlerin. Üzerine zeytinyağı gezdirerek kahvaltıda tüketiyoruz. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.